Hatice Cinci Mutfakta kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Gelin size bir tepsi dolası nar gibi kızarmış fırında kanat ızgara yapalım mı? O kadar lezzetli ve güzeldi ki inanın siz de buna bayılacaksınız. Hadi gelin başlayalım. iki kilo tavuk kanadımızın üzerine üç yemek kaşığı yoğurt döküyoruz. İyice soslandıracağız ki e, yumuşak, e, lezzetli bir tavuk elde edelim diye. Yarım çay bardağı kadar da süt ekliyorum. Ve yarım çay bardağı kadar da e, zeytinyağı ekliyorum. Ve baharatlarımız köri, kekik, karabiber, pul biber. Birer tatlı kaşığı kullandım hepsinden. Siz damak zevkinize göre ayarlarsınız miktarlarını. Ve bir yemek kaşığı tuzumuzu da ekleyip yoğuruyoruz. İyice yoğurmaya, karıştırmaya önem verelim. Çünkü sosumuzun bütün tavuğun her yerine ulaşmasını istiyoruz. En altta kalanlara bile dikkatli bir şekilde karıştıralım. üç yemek kaşığı da bal ekliyorum en son üzerine. Onu da iyice karıştırdıktan sonra en az dolapta bir bir buçuk saat kadar dinlendireceğiz. İyice o tavuklar bu sosu çekecek. Daha da lezzetlenecektir tavuklarımız. Bu da bir püf noktadır. Mutlaka bunu uygulayalım. Ben dolapta iki saatten fazla beklettim. Evet, yağlı kağıt serili tepsimizi çıkartıyoruz ve içerisine tek tek e, diziyorum kanatlarımızı. Böyle güzel hizalı bir şekilde dizersek hem e, her tarafına ısı gelir ve daha güzel kızarır tavuklarımız. O yüzden dizmeye de önem gösterirsek hem görsel açıdan hem de lezzet açısından güzel olacaktır. Evet, dizme işlemimiz bitti. Fırına gönderiyoruz. Ben yüz seksen derecede bir buçuk saat pişirdim. Ee, siz de ona göre fırınınızı ayarlarsınız. Evet, bu şekilde nar gibi kızardı. Çok lezzetliydi. İnanın e, misafirlerim vardı. Kısa sürede tüketildi. E, çok beğendiler. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için e, bildirim sesini açmayı unutmayınız lütfen. Beni Hatice Cinci Mutfak'ta Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. E, yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.